Anlatacağım olay kelimesi kelimesine gerçektir, bizzat durumu yaşadım. Sene iki bin iki memleketimde kışın vize tatilindeyim. Arkadaş bizim köydeki evde bu gece korku filmi izleyelim mi dedi. Gidelim de araba yok nasıl gideceğiz dedim. Son araba gece on ikide basar gideriz, on beş yirmi dakika yol dedi. C D C'den diye film çektirdik. Bindik arabaya geldik köydeki eve, ev tam koru filmlerindeki gibi üç katlı içten merdivenli bahçe içinde bir ev. Taktık C D'ye normalde filmlerden etkilenmem beni korkutan bugüne kadar bir ya da iki film olmuştur. Bu filmde belirsiz bir şeyler ışıklar yanıp yanıp sönmeye başladığında insanları alıyor götürüyordu. Belki evin kasveti belki beş artı birin etkisiyle inceden tırsmaya başladım. Filmin sonralarına yakın artık gizem iyice artarken, birden bizim ışık yanıp söndü. Geyik yaptık bizim için geldiler diye, bir daha yanıp sönünce inceden bir korktum. Sonra voltaj dengesiz gelir ya onun gibi yanıp sönmeye başladı tam filmdeki gibi. Kalktık ayağa elektrik gidip geldikçe kız çocukları gibi birbirimize sarılıp bağırıyorduk. Ardı arkası kesilmeyen bir durumda dakikler sürdü. En son arkadaşla birbirimize sarılıp ağlamaya bile başladık. Tam o sırada dışarıdan bir gülme sesi. Korkudan kafayı yiyecek gibiyim, korkmayın lan korkmayın benim diye bir ses duydum. Işık normal haline dönmüştü, korkudan dışarı bakamıyordum. Cama yanaştı ben halis olun korkmayın dedi. Biz bu piçi gördük giderken gel oğlum film izleyeceğiz dedik, ne işim var, dün akşam izledim ben sarmadı dedi. Bir gece önce o arkadaş gelmiş benim arkadaşla. Hiç üşenmemiş atlamış bisiklete köye kadar o soğukta bisiklet sürmüş, evin şalteri dışarıdaymış onun açıp kapatıyormuş. Ama bu doğaüstü olmayan durum bile aklımızı yedirecekti. Bu olayları yaşayan arkadaşlar durumu normalmiş gibi anlatıyorsa ya alışmıştır ya da yalandır.